Herkese merhaba arkadaşlar. Sevimli Kardeşler TV kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Ben Tuana.
Ben Eflin.
Bugün ne yapıyoruz? Bugün gördüğünüz gibi çarkımız yanımızda ve bir günümüzü bugün çark yönetecek. Bu arada bu videoda bir sürü sürprizler saklı. Acaba nerelere gideceğiz? Neler yiyeceğiz? Neler alacağız? Çok meraklıyım. Hadi o zaman gelin videomuza geçelim.
Ne çıkacak abla, ne çıkacak? Ben çok merak
Bu arada gerçekten karnımız çok acıktı. Ve şimdi yemeğimizi belirleyecek arkadaşlar.
İlk çarkımız o zaman yemek. <laughs> Arkadaşlar çarklarımız parti parti değişecek.
Evet.
İlk çarkımız yemek üzerine. Bakalım kızlar bugün ne yiyecekler?
Bravo.
Gördüğünüz gibi neler var üzerinde?
Şimdi hadi bakalım, gelin bakalım neler varmış. Tost, çorba, kumpir yani kumpiriyi, pilav tavuk, Nusret gelirse ne yiyelim Eflin?
Evet.
6000 dolara altın et yiyelim mi?
<laughs> Hayır.
ediyorum.
<laughs> Size oradan bir su içiririm artık. <laughs> Eflin. Aç karnına su.
Neyse arkadaşlar, biz videomuza devam edelim. CSN Burak, bunu da çok istiyorum, inşallah gelir. Pizza var, güzel. Evde ye var, hayır. Hadi o zaman gelin çarkımızı çevirelim ve bugün çark yemeğimizi belirlesin. Allah! Çeviriyorum arkadaşlar. 1, 2, evet 1, 2.
Hazır mısınız?
Allah! Pizza!
Aa! <laughs> Kızlar.
Arkadaşlar bence evde yeden ve tosttan güzel çıktığı için hadi gelin o zaman pizza yemeye gidelim.
Eflin memnun musun? Çarktan. O zaman hadi gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Pizza yemeye.
Pizza yemeye AVM'ye gidelim.
Arkadaşlar hadi pizza yemeye.
Woohoo! Bugün çark akşam yemeğimi pizza olarak seçti. Şimdi pizza seçeceğim bakalım. Oh.
<laughs> Hemen yemeğe.
Arkadaşlar annemin menüsüne bakar mısınız?
Bakmayın.
Bakma bakma.
<laughs> Hadi devam ediyoruz. Götürüyoruz masaya.
Bu arada inşallah canınız çekmez.
Evet. Bugün menümüz pizza.
Oh, vallahi arkadaşlar bir güzel pizzamızı yedik, doyduk. Şimdi çark ne yapsın? Bence artık yemeğin üzerine güzel bir içecek olur. Şimdi çark içeceğimizi yönetsin diyorum ben. Bu arada ondan önce hadi gelin bakalım hangi içecekler var.
Bence ben Starbucks derim.
Salep var arkadaşlar, su var, kahve dünyası, ice tea, orolet, çay, Nescafe ve Starbucks. Ben Starbucks çıkmasını istiyorsun.
Ben su derim.
Ben Starbucks çıkması istiyorum.
Ya da ben de Starbucks.
Ben ne çıkması istiyorum? Oralet çıksın arkadaşlar.
Hayır.
<laughs> Kızlara şöyle bir mutfakta oralet hazırlayalım. Ne dersiniz?
Hayır.
Bakalım ne çıkacak?
Hadi o zaman çağır içeceğimizi yönesin. Allah'ım inşallah Starbucks çıkar.
Yaşasın.
Süper.
Hadi bakalım acaba hangi menü? Hangi menü seçeceksiniz?
Vallahi bilmiyoruz. Oraya gidince seçebiliriz.
Eflin, kafanda bir menü var mı?
Var. Benim aslında var ama söylemeyeceğim.
Starbucks menüsü.
Ben.
Sürpriz.
Sürpriz olsun. Bakalım kızlar hangi menü isteyecekler? Hadi o zaman nereye?
Gelince söylerim.
Starbucks'a gidiyoruz arkadaşlar.
Eflin de şimdi.
<laughs> Evet arkadaşlar, şimdi Çark Bir Günümü yönetiyordan Starbucks içeceklerini dene çıktığı için Ada, ben ve Eflin Çeşme'deki Starbucks'a doğru yol alıyoruz. Fakat şu an hava bayağı sıcak. Evet arkadaşlar, şimdi gidiyoruz. Yaklaştık.
Ha, ya çok da. Evet, yaklaştık. Az kaldı.
Yaklaştık. Gidiyoruz.
Gidiyoruz, içiyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi Starbucks'a geldik gördüğünüz gibi. Ama sırada galiba çekemeyeceğim. İçeri girelim ve öyle çekmeye devam edelim. Sırayı göstereceğim size.
Allah kayıtta mıydı?
Evet. Biz bekliyoruz arkadaşlar şimdi. Bakın sırayı göstereyim. Bayağı şu an ama sıra biraz azaldı. Fakat biz sıranın sonunu bekliyoruz. Şimdi içeceklerimizi de sipariş ettik. Fakat kahveli olduğu için Eflin'e sipariş etmedim. O benimkinin tadından bakacak. Hadi o zaman tadalım. Siparişlerimiz hazırlanıyor. Evet arkadaşlar, şimdi içeceğimi aldım. Neydi bunun adı?
Beri hibiskus.
İşte bir hibiskusu <laughs> addan. Şimdi tadacağım.
Ben de tatacağım. Abla ben de tatacağım.
Bence çok güzel. Ben beğendim.
Aa.
Ben de beğendim. Ben zaten beğeniyorum.
Tamam. <laughs>
Güzel mi Eflin? Burada Eflin yazıyor.
Evet, Ada Eflin bardağı istediği için Ada Eflin yazdırdı bardağına. Benimkinde Tuana yazıyor direkt. O zaman haydi eve gidelim.
Evet arkadaşlar, Starbucks içeceklerimizi içtik. Enerjimizi depoladık. Sence nasıl Eflin içtiğimiz şey?
Çok güzeldi ama abla zaten kırmızı bir şeylerdi.
İşte arkadaşlar biz beri hibiskus içtik Eflin ismini bilmediği için. Şimdi benim aklıma bir şey daha geldi. Çark yönetsin bunu da istedim. Ben bu videoda bir iyilik yapıp bir akrabamıza hediye almak istiyorum. Şimdi kim olduğuna, kimler var listemizde bakalım. Annem var, anneannem var, babaannem var, Eflin var, amcam var, babam var, kuzenim var ve dayım var arkadaşlar. Bu kişilerin arasından birine hediye almak istiyorum. Şimdi çevireceğim bakalım çark kime hediye almak istiyor. O zaman son, 2, 3. Allah, hangisi çıkacak acaba? Eflin! Arkadaşlar.
Abla ne istersen alabilir misin?
Yok yok ablacığım.
Bana kıyafet alabilir misin?
Ay.
Ne alabilirsin?
Ablacığım 20 lira sınırım var.
Bana başlıklarını alabilir misin?
20 lira sınırım var.
Ama sınır koymamıştık da. Aa, bir dakika. Ama dur. Ne alacağımızı da çarktan çevirsek ya.
Evet, o zaman çark hazırlansın.
Çünkü <laughs> aynen arkadaşlar, çark hazırlayalım. Eflin'e kıyafet mi alacağız, oyuncak mı alacağız, daha daha neler neler yazacağız çarkımıza.
Sürpriz.
Aynen. Eflin'cim sen ne istiyorsun normalde?
Eflin çark.
Ben normalde Niloya.
Kıyafet mi istiyorsun? <laughs> Ay. Neyse biz bir tanesine sadece oyuncak alacağız.
Niloya oyuncak çok.
Hadi o zaman çark hazırlamaya gidiyoruz arkadaşlar. Eflin çıktı.
No money, no money, no money.
Bay bay.
Evet arkadaşlar, şimdi çarkımızı hazırladık. Ve burada Eflin'e alabileceklerim var. İnşallah sakız çıkar da 5 kuruşla ortadan çıkarız.
<laughs> Eflin sakız çıksın da kurtulayım diyor. <laughs> Başka neler yazmış bakalım.
Şimdi ne yazdıklarımı okuyayım arkadaşlar ben en iyisi.
<laughs> Oku bakalım güzelce.
Sakız, market alışverişi, boya, takı toka, oyuncak, kıyafet, araba, ev.
Gerçek arabamın gerçek ev mi?
Evet, eğer çıkarsa ev olarak bir villa, araba olarak da pembe bir araba.
Yok. <laughs> Bence onu şöyle yapalım.
Hayır ama oyuncak yan kategoride.
Araba istiyorum.
Oyuncak bir araba, akülü araba çıkarsa söz al Eflin. Çıkarsa akülü araba alacak. Ev olarak da bir lol evi olabilir mesela.
Hayır.
Ne dersin?
Hayır anneciğim, bunlar gerçek yazıldı. Sonuçta oyuncak menümüzde var.
Tamam. O zaman çarkımız dönsün mü? Eflin heyecanlı mısın? Bence kapat gözlerini, sen bu sahneyi görme.
Allah'ım. Sakız çıksın, sakız çıksın, sakız çıksın.
<laughs> Ve çarkımız dönüyor. Hadi bakalım.
Gidiyorum ben, bay bay.
<laughs> Gel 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 gel. Bakalım ne çıkacak.
Hayır.
<laughs>
Sakız çıkar.
Çıkmasın Allah'ım, ne olur çıkmasın. Çıkma çıkma.
Eflin sakız çıkıyor mu bir de?
Allah'ım çıkma.
Eflin. <laughs> Hani?
Oyuncak!
Wow! <laughs>
Arkadaşlar en azından 100 lirayla kurtulduk diyelim.
Hadi o zaman nereye gidiyoruz? Oyuncak mağazasına. Eflin'e oyuncak almaya. Tuana'cığım hazırla paraları. Bayram paralarını hazırla. <laughs> Eflin seç annem güzel bir şey sende, tamam mı?
Tamam.
Arkadaşlar biz mağazaya gidiyoruz.
Bye bye.
Kamera görmüyor tatlım seni. Haydi o zaman yürüyün, kalkın bakalım. <laughs> Görünmüyorsun bu arada, haberin olsun.
Sürünerek gidiyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şimdi çark dönümü yönetiyorum. İkinci alışverişine geldik. Eflin'e oyuncak al çıktı. Şimdi bayram harçlıklarımdan Eflin'e oyuncak alacağım. Bakalım ne çıkacak.
Eflin ne seçecek?
İnşallah beni zarara uğratmazsın. Kaç liraymış kardeşim?
<laughs> Bakalım ne kadar.
Aa, bu satılık değilmiş.
Hayır.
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 Satmıyorlarmış.
Hayır.
Onu mu istiyorsun? Eflin göster bize bir oyuncağı.
Arkadaşlar 90 lira.
Evet valla alacağız herhalde Tuana'cığım. Kasaya doğru gidelim en iyisi.
Yürü kardeşim.
Haydi bakalım.
Başka bir şey de alacağım.
Bakma kardeşim.
Ya da bunu.
<laughs> Vazgeçti. Hadi, hadi şanslısın.
Gel gel gel.
Hadi vazgeçti.
Ben şu evi almak istiyorum.
Wow. <laughs> Fiyatına bakalım.
Video bitti arkadaşlar.
1300 lira. <laughs> Eflin'cim o zaman başka bir şey seç istersen.
1300 liram yok ki benim.
Gel hadi şöyle turlayalım.
Evet. Ana!
Turlayalım. <laughs>
Arkadaşlar burada ne varmış?
Aa, ben bu alacağım.
Eflin bak bak bak.
Ben bunu alacağım abla.
Arkadaşlar. Ana Eflin bak, bu daha güzelmiş. Prensesli.
Aa, ben bunu daha çok sevdim.
Ama bak prenses kostümü var. Bu çok gereksiz.
Hayır.
Ay, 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 ay.
Hayır. Ben bunu...
Tamam.
İyi peki arkadaşlar, 30 liraymış.
O zaman kasaya doğru gidiyoruz arkadaşlar.
Ucuz kurtulduk.
Kurtulduk. Ay ben geçemedim.
Şöyle de gösterelim.
Sizi çekemedim.
Unicorn arkadaşlar bir şey aldı.
Evet.
Bir dakika.
O zaman.
Bir şey daha alacağım.
Oha Eflin'cim.
<laughs>
Aa.
O, O, M, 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 M. Bir şey mi? Nasıl bir şey?
Yok yok onlar. Oo, aa.
Ya bak. Aa, ben bunu istiyorum. Bunu istiyorum. Ben bunu alacağım.
Tamam. 55 lira iyi yani.
O zaman arkadaşlar bugün çark Tuana'ya zarar
Arkadaşlar.
Aa, ben bir şey daha alacağım.
çıkarttı biraz.
Ha.
Bayram harçlıkları da gitti. <laughs>
Bayram harçlıkları verin arkadaşlar. Elinizi öpeyim.
Bunu da alacağım.
Ay, ay, ay. Evet Eflin birini seçebilirsin tatlım.
Kasaya gidiyoruz. Evet, bunların içinden birini seç.
Birini seçiyorsun artık.
Koyalım arkadaşlar yere.
Ya neden onların içinden?
Evet birini
Seç bakalım.
Bu.
göster bize de.
Tamam o zaman arkadaşlar, onu alalım.
Evet o zaman Eflin'e bunu alırız.
Eflin'e bir ödül olsun. İlkokulda başlama ödülü olsun artık, ne diyelim.
<laughs> Kasaya gidiyoruz arkadaşlar. <laughs> Gidiyoruz.
Hadi gidelim. 120 lira girdi. Alıyoruz mecburen.
<laughs> Tamam. Evet ücretini geçelim Tuana'cığım.
Evet arkadaşlar, Eflin'e de hediyelerini aldık. Paramızı da bitirmek üzereyiz artık. Yani bayram harçlıklarımı bayağı harcadım. Şimdi günün sonuna geldim. Artık kendimi de bir sevindireyim. Gideyim birazcık alışveriş yapayım diyorum. Burada da alışveriş yapabileceğim mağazalar var. Şimdi gelin bir bakalım.
Eğitim de var.
Gratis, Zara, H&M alalım. İnşallah H&M çıkar. ACY2'ye, Defacto, Watsons, Koton, Anne Bakkal.
<laughs> Bakkal. Eflin, Tuana'ya ne çıksın? Bakkal çıksın.
Sakız alırız artık bakkaldan arkadaşlar.
Bakkal istiyorum arkadaşlar.
Ay bakkal.
Bakkal.
Market. Bakkal. Evet.
Bu arada bunda da Eflin bana alacak kendi bayram harçlıklarını arkadaşlar.
Öyle mi?
Evet.
Eflin, sen bayram harçlıklarını mı kullanacaksın?
Evet.
Neden?
Dın dın dın.
Bana arkadaşlar bu arada benim zaten ondan daha az param var.
<laughs> Eflin dur.
Bana ne o alsın kendi parasıyla.
Elin hiç değmesin. Ama bunu kabul etmiyoruz. Çünkü neden? Eflin'in eli değil. Tekrar.
Evet, tekrar.
Tekrar yapıyoruz.
Tamam, çıksın ne olur.
Ne olur çenem çıkmasın, ne olur çenem çıkmasın. <laughs>
Bakkal çıksın, bakkal çıksın.
Hadi hadi
Bakkal, bakkal,
<laughs>
hadi hadi.
anne bakkal de bakkal bak.
Bakkal çıksın, bakkal. <laughs> Bak.
Bakkal, bakkal, bakkal.
Watson!
Watsons! <laughs> Eflin gitti, paralar gitti.
Oley! Oley oley!
<laughs> Gitti bayram paraları.
Yalnız almayacağım.
Şimdi nereye gidiyoruz?
Watson'sa!
Watsons'a. Hadi koşun.
Ben gitmeyeceğim.
<laughs> Eflin cüzdan hazırla. Watsons'a.
Bay bay sen.
Haydi bakalım.
Durdurma. Durdurma. Sen hazırlayayım hemen gideyim.
Hadi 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 gidelim, hadi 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 hadi. Arkadaşlar çarkımda Watsons'a git çıktı. Hadi gelin o zaman bir şeyler bakalım. Şimdi ben birazcık dolaşacağım.
Ne alacağız kızım?
Aslında rimel ve ruj istiyordum.
Abla bunu al.
Tamam. O zaman <laughs> iyi denk gelmiş.
Abla bunu al.
Ne alacağız? Hangi marka?
Essence daha uygun sanki bizim yaşımıza göre.
Abla bunu al.
Ben bunu alacağım.
Essence marka mı alacaksın?
Evet.
Ne kadar fiyatı bir bakalım Eflin.
20 TL.
Bir gösterelim rimel. Rimelimizi alıyoruz.
Bunlar bu arada çok seviliyor. Eyeliner Extra.
Başka istediğin bir şey var mı?
Bunlardan alacağım. Bir de ruj almak istiyorum ama onu da herhalde Essence'dan seçeceğim.
Ruj almak istiyorum.
Bilmiyorum.
Ruj bakalım neler var.
Aslında lip gloss da alabiliriz.
Aha.
Sanki bilmiyorum. Bakın burada da renkler var. Bunlar ne kadarmış?
Fiyatları mı? 17.95.
Ama bunların rengi biraz koyu.
Koyu.
Evet.
Başka ne var?
Başka ne var? Hemen bakalım.
Şurada ruj olarak şunlar var. Şu renkler var.
Hangisi, bunlar mı?
Evet, onlar da var.
Çok kırmızı değil mi sizce bunlar?
Renkleri var. Kırmızı da var. Aynen. Tabii.
Başka? Bunlar da var ama bunlar çok parıltılı mı? Çok parıltılı.
Biraz <laughs> dolaşalım biraz diğer yerlere.
Olur dolaşalım, hadi gelin. Sadece Essence'a takılacağım.
Aynen. O zaman Watsons'ın çıkması arkadaşlar Tuana'ya iyi oldu. <laughs> Çarktan Watsons çıkması iyi oldu.
Bence de. Aslında arkadaşlar ojelere de bakabiliriz. Sanki çok renkliler.
Evet, ojelere baksana. Çok tatlı ojeler var gerçekten.
Şunlara bakın, çok tatlı.
Evet, çok tatlış.
Bundan bizde var.
Evet var.
Evet, ondan var bizde.
Genelde öyle çizgi renkleri Eflin sürüyor arkadaşlar bizim evde.
Bakalım ruj bakıyoruz arkadaşlar.
Evet, ruj bakıyoruz. Evet, ruj arayışındayız.
L'Oreal alma. Tuana senin hafif bir şey alman lazım. Zaten arkadaşlar Tuana makyaj yapmıyor normalde de.
Evet, büyük ruj rengi.
İşte lip balm falan kullanıyor sadece.
Bunlar çok gereksiz pahalı arkadaşlar.
Ama şu an özenmiş, böyle özel günlerde sürmek istiyor.
Evet.
Gelin şu tarafa da bakalım mı kızlar neler var?
Aa, burada bir şeyler var mı acaba? Küçük bir sepet alalım. Ne alacaksak neden? <laughs> Gelin alalım.
Aynen.
Olsun. Olsun. Arkadaşlar şimdi buradan başlayalım, neler varmış. Şunların rengi çok güzel ama sanki çok bana göre fazla büyük. Arkadaşlar sanki burada çok güzel şeyler var gibi.
Tuana o çok güzelmiş ya.
Evet, hem de 15 lira.
Ve şu renk, evet o çok tatlı bir renk değil mi?
Arkadaşlar bu
Evet. Bence bunu alabiliriz. Bakın arkadaşlar, rengi çok tatlı.
Aynen, bence de onu kaçırmayalım.
Tamam, bunu alalım.
Baksana renkler zaten şöyle renkler var.
Çok pardon.
Mağazada.
Evet arkadaşlar, bunu alıyoruz. Ben alışverişimi bitirdim bugün. O zaman hadi gidelim.
Hemen kasaya gidelim.
Arkadaşlar çark günümüzü yönetti ve bizi Titanic'e getirdi. Olamaz, bu sütle size çarptık.
<laughs> Kızlar gelin kapanışı yapalım artık.
Yok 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 yok.
Çark günümüzü yönetti. Mutlu musunuz?
Evet, mutluyuz. İstediklerimi aldım ama
Canlı paralarımı harcadım.
Mutladık. <laughs> Para kalmadı.
money.
Para yok.
Para bitti.
No money.
Bugün para bitti. Görünmüyorsun tatlım burada.
Mua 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 mua.
Bugün para bitti.
Arkadaşlar eğer çarkla ilgili videoların devam etmesini istiyorsanız bu videomuza tam 8000 like istiyoruz.
12.
Sizleri çok seviyoruz. Geleceğine inanıyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Tükürdü çocuk bana ya.
Arkadaşlar sizleri çok seviyoruz. Kanalımıza abone olup videolarımıza like atarsanız çok seviniriz.
Bu arada yandaki zil tuşuna da basarsanız Tuana Sevimli Kardeşler TV video yüklediğinde bildirim gelecektir.
Bildirim gelecektir. Instagram adresimiz @tuanaeflin2.
Eflin 2.
Duyun, top gönderiyorum size.
Oradan da bizi günlük hayatta takip edebilirsiniz
Top gönderiyorum.
Çünkü arkadaşlar oradan da Instagram takipçilerim bir günümü yönetiyor da siz bizi yönetiyorsunuz.
arkadaşlar.
O yüzden Instagram'ımızı takip etmenizde fayda var.
Fayda var. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın.